Merhaba, bugün tatlı sesle Squid Game şarkısı vardı da adı aklıma gelmedi. Bu yüzden söyleyeceğim. Ama söyleyeceğim aklımda. Gok gok smora orenkanem puila. Biraz yanlış söyleyebilirim. Kusura bakmayın yani. Birazını bilmiyorum. Tabii. Gok gok smora orenkanem poila. Gok gok smora orenkanem poila. Hiçarankin poila. Böyle mi diyordu, öyle mi diyordu hatırlamıyorum. Şimdi tok tok kısmı en sevdiğim. Tatlı bir sese çevireceğim şimdi. Bu kısımda tatlı ses çıkarabiliyorum. Tok tok 누구십니까? 구마입니다. 들어오세요. 구마yan 구마yan 뒤로 돌아라. 구마yan 구마yan çangır çıngıra.
Sokulmaya çalışıldığı bir dönemde terörü geride bırakmış bir ülke olacak.
Bu kadar. Bir dahakinde de toz pembe masallarımı açıp söyleyeceğiz. Tamam mı? Bay bay.